Bir tek dileğim var, mutlu ol yeter sözünün bir kamyon yükü anlam taşıdığı günlerdi. Kaldırımlar toz ve kağıt topakları. Ankara'nın, Ankara'nın sonbahar yaprakları. Ayvalar sarı, hüzünler olgun, yaz yorgunu gövdeler serili betonlarda. Ben yanımda çok acıklı, epey yol üstü sözler getirmişim. Sanki terk edilmiş bir viraneyim. Her yanım dağılmış, yıkılmışım ben. Saçlarını süt mısırı örgü yapmış bir al yüz koca göz görüyorum. Sanki o tehlikeli yolun başındayım, aşka geliyorum. Ama yanıma hep köy zılgıtlı sözler almışım. Arabesk kalıyorum her kent soylu aşkın karşısında. Bir kulunu çok sevdim diyorum, o beni hiç sevmiyor diyorum. Kalbimi ona verdim, artık geri vermiyor diyorum.